Bir insan beyninin %100'ünü kullanırsa ne olur? İzliyoruz arkadaşlar. Bakın. Bakın. Bak, bak, bak. Şimdi bak bak bak. Şimdi kraliçeyi attım mal. Kraliçeyi attı dersin ki şuradan da elektroları salar falan. Şuradan kaya balonunu bir yerden salar. Ha, bak bak. Bir insan bu kadar mal olabilir mi? Bu kadar mal saldırısı yapabilir mi? Yadırgamıyorum. Bu kadar mal olabilir mi insan? Bak bak bak, elektrolar nasıl bak. Aba baba baba elektrolara. Bak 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 bak, tost oluyor amına koduklarım. Bak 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 bak. Bu kadar da arkadaşlar yani bir insan aptalsa aptal diyeceksiniz. Aptal çünkü. Görüşmek üzere.